Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jeliboncuda gördüğüm bir tane jelibon aldık. Jelibon var böyle. İçinde şöyle sıkılabilen bir şey var. Şöyle sıkılabilen bir şey var burada. Şimdi bunu açıp deneyeceğiz sizlerle. Bu hem blueberry hem de şeyle ekşi bir şurup var içinde. Şimdi sizinle birlikte deniyoruz. Şimdi durun. Açalım. Ay, bunu açamadım. Heh, tamam açtım. İçinden böyle bir şey çıktı. Şunu nasıl açacağım? Open yazıyor şurada, tamam. Heh. Şöyle bir şurup çıkıyor. Şurup çıktı şuradan. Bunu şöyle. Bir de şöyle şeyler çıktı.
O ne?
Şey.
Jelibon mu?
Evet, jelibon.
Hı hı.
Jelibon. Ay.
Ha, onun ortasına mı sıkıyorsun şeyi?
Evet. Bunu ortasına çıkıyor.
Burada öyle gösteriyor, değil mi?
Şimdi bunu çıkarıp.
Ha, ortasına sıkıyorsun.
Aa, çok güzel bir rengi var.
Sonra öyle yiyorsun jelibonu.
Şimdi yapıyorum. Şöyle.
Bir dakika o daha. Evet, yap bakalım.
Ay.
Oo.
Böyle. Şimdi deniyoruz. Çok güzel.
Gerçekten bana da yapsana bir tane. Wow. Masanın üstüne yapsana, masaya koy. Hı. Aa.
Şurubun tadına bakıyorum.
<laughs> Nasıl?
Güzel. Şurubun tadı da güzel. Böyle mavi. Mavi. Ben bir tane daha yapıyorum. Çok güzelmiş. Gene şöyle. Ay.
O krema gibi.
Ay, çok güzel oldu böyle. Şimdi deniyorum gene. Çok güzel. Ben çok beğendim. Denemenizi tercih ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.